Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ciddi bir konu üzerine bir video çekeceğiz. Biliyorsunuz son günlerde ülkemiz çok kötü durumda.
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım. Durumlar pek iyi değil.
Evet abi.
Ama işte iyi diyelim, iyi olalım. Son dönemde maalesef Maraş Pazarcık merkezli bir fay hattının kırılması sonucu büyük bir deprem gerçekleşti. Tek bir tane de değil.
Evet.
Hani her şeyden önce bunu söylememiz lazım. En son 1513 yılında gerçekleşmiş o bölgede deprem. Asırların bekleyen gücü patladı. Tabii bu patlamayla bizim deprem bölgesi olan bir ülkede yaşadığımız için son derece büyük kayıplar, büyük acılar, büyük sıkıntılar, büyük yıkımlar gördük yani öyle böyle değil. Ben şahsen bölgede değildim. Ailem bölgedeydi. Ondan sonra bütün arkadaşlarım bölgedeydi. Telefon yolundan daha çok internet yolu üzerinden birbirimize ulaştık. Son derece acı rakamlar, efendime söyleyeyim, son derece kötü şeyler gördük. İnsanların kendi imkanlarıyla kazı alanlarında, depremzede alanlarında çalışmaya çalıştıklarını gördük. Çok büyük binaların yıkılması sebebiyle etrafındaki, çevresindeki bütün binaların etkilenmesini gördük. Süreç, yani ben Malatyalı olduğum için Malatya üstünden başlayayım. Tabii diğer şehirleri de anlatacağım ama süreç şu şekilde başlamış.
Evet.
Genel manada istatistikleri aldık. Sağ olsun bütün bizim aramalarımıza, mesajlarımıza cevap veren tüm bölgenin siyasi insanları olsun, kaymakamlıkları olsun, Allah hepsinden razı olsun, belediye başkanı olsun, hepsiyle tek tek bir iletişime geçtik. İlk yaşanan depremde Malatya'nın yüzde aslında 10'u etkilenmiş ilk sallantıda.
İlk yaşanan evet.
50 yaşının üstündeki binalar ilk depremde etkilenmiş. İkinci gerçekleşen depremde %20'lik bölümü etkilendi. Bu da 30-35 yaşının üstündeki binalara etkiledi. Bu etkileme konusu yıkım aslında.
Evet.
Yıkıldı yani. Son üçüncü depremden, üçüncü büyük 7 nokta depremden, 6, 9, 7 falan olması lazım. O depremden sonra da Malatya'nın şu anda %50'si etkilenmiş durumda. 50'si yıkıldı.
%50'si yıkıldı. Yani çok çok kötü.
Malatya'nın %50'si yıkıldı.
Yani koskoca Malatya şehrimizin, çok güzel şehrimizin yarısı gitti abi.
Çok gitti. Gitti. Özellikle büyük işletmeler, büyük oteller, fabrikalar. Yani hep insanlar tabii şu an bunun tabii ki de ticari bir açıdan söylenemez ama hani Malatya'da Avşar Oteli'ni herkes gördü nasıl yıkıldığını.
Şimdi bu insanlar benim çok çocukluktan beri, ilkokuldan beri arkadaşım var sağ olsun Mehmet. Onunla görüştük. Yani Ali diyor, insanlar tenekeleri içine odun modun ne buldularsa koydular, ateş yaktılar. Çok yoğun bir tabii kar fırtınası da var orada. Yollar çatladı, yollar kapandı, kraterler açıldı. Çok kötü bir durum yani. Havalimanının çatısı uçmuş yani.
Evet.
Yani evet. Birçok insan şu an deprem bizi çok kötü bir zamanda vurdu. Şimdi deprem bizi nasıl kötü bir zamanda vurdu? Deprem bizi gecenin saat 4:17'sinde vurdu. Herkesin tatlı uykuda olduğu bir zamanda vurdu deprem.
Evet.
Depremden çıktık, dışarı çıktık, tabiat ana acımadı, devam etti. Kar fırtınaları, yoğun yağışlar.
Havalar soğuk zaten, evet.
Devam, durma yok. Allah bütün milletimize yardımcı olsun.
Allah yardımcımız olsun.
Elimizden geldiğince AFAD'a bağış yapmamız lazım.
Ay, evet abi.
Kızılay özellikle çok önemli. Binlerce insan yaralı. Şimdi şöyle düşünelim. 5000 adam öldü. Söylerken bile insanın bir canı acır.
Evet.
5000 adam öldü. Değil mi?
Yani.
Tamam. Allah rahmet eylesin. Peki yaklaşık şu anda resmi rakamlar 10-15 bin, 20 bin civarı, 26 bin civarı yaralı var.
Amin abi amin.
Şu an ekipler yeni oraya gitmeye başladı. Yeni çalışmalar başladı. Peki hocam, deprem daha bu durumda 26 bin tane yaralı varsa bu şu demek, burada en az 100 bin, 200 bin adam yaralı. Yani 99 depremi 6,5 ile vurdu.
Küçük bir durum değil yani bu.
99 depremi 6, civarlarında, 6,5, 6,4 civarlarında yanlış hatırlamıyorsam vurdu.
Evet.
Şu anki deprem 230 atom bombasından daha güçlü bir etkide vurdu ülkeyi. Ve sadece bizi de değil. Doğu, Güneydoğu Anadolu, Orta Doğu, ya Grönland'dan sismograflar yazı yazıyor Türkiye'ye. Hocam diyor bize geldi ya, bu nasıl bir deprem ya? Bize geldi ya. Grönland 2000 kilometre, 3000 kilometre bizden uzakta. Suyun normalde Malatya aslında Malatya'da sokakta yani iki kürek at, yerin altından su çıkar. Malatya öyle bir kent. Ama şu an patlayan kanalizasyon boruları, devrilen elektrik direkleri vesaire bunlar gibi felaketlerden dolayı şu an bizim normal Malatya'da kullandığımız çeşme suyu kullanılmaz halde.
Yani suyu bile çeşmeden içemezsin.
Mecbur hazır suya ihtiyacınız var, evet.
Tabii ki su bile şu an çeşmeden içilmez. İçemezsin çünkü üstüne kar mı yağmadı, üstüne elektrik direği mi devrilmedi, toprak mı çökmedi, beton mu çökmedi, hatlar, kanalizasyon mu patlamadı, yangınlar. Şimdi elektrik direği devrildiği zaman bu elektrik direği hadi kardeşim ben uykuya dalıyorum diye devrilmiyor ha. Bu elektrik direği devrildiği gibi binlerce volt elektrik veriyor.
Evet. Şimdi ben buradan senin bana attığın videoları, resimleri açacağım.
Aç.
Onları da hemen göstereyim.
Aç, izlesinler, görsünler.
YouTube'a. Şöyle
Tamam. Dün 24 saattir ailem burada altında. Tamam. Ekip yok, kimse yok. Annem, babam, kız kardeşim. 24 saattir haber alamıyorum, kimse yok.
görüntüler Malatya'dan değil mi abi?
Sana yolladıklarım.
Evet.
Temelli Zaviye Mahallesi
Hepsi Malatya'da.
Hepsi Malatya.
muhtarlığının karşısında, şok binasının yanında.
Onların hepsi Malatya.
Ya gördüğünüz gibi insanların durumu burada yani bak. Malatya Özalper mesela burası arkadaşlar. Yani mahvolmuş. Gördüğünüz gibi çökmüş yani.
O en iyi bölgesi ha Malatya'nın. O en iyi bölgesi, emin ol.
En iyisi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hava buz gibi zaten. Burada
Biraz önce dediğim şey ya bu.
Şu anda -3, -4 derecelerinde olması lazım.
İnsanlar aha bu şekilde. Bak arabaların içerisinde, evlerinden biraz uzakta.
-4 derecede dışarıda.
Abi.
Aha böyle oturuyorlar.
Ya eve giremezsin ki.
Bu adamlar 2 gündür
Evet.
Şu Malatya'da her yarım saatte bir, özellikle Malatya, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te her yarım saatte 40 dakikada bir de Adıyaman'da bu dört şehirde her yarım saatte bir sürekli artçı şoklar devam ediyor.
bu şekilde sadece oturuyorlar bak. Eve gidemezler. İşleri yok, barkları yok, mazotları yok. Belki adam gitmek istiyor bak gidemiyor ha.
Ama öyle güçlü bir deprem bizi vurdu ki artçı şokların hepsi 5 noktanın üstünde.
Burası Barguz'daki binalar.
4.9, 4.7 olanlar da var ama ağırlıklı 5 noktanın üstünde.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
5.5, 5.6
Buraya depremden sonra daha
Ya mahvolmuş şu an.
yani
atılmamış vaziyette.
Videoya bakıyoruz da burası mahvolmuş ya.
çok kötü, çok, çok kötü. İnsanların acilen, acilen. Şimdi bir de olağanüstü hal durumu var. Şimdi olağanüstü hal lazım bir şey.
Gördüğünüz gibi. Evet. O hal ilan edildi.
Lazım bir şeydi. Kim ne derse desin, bak, kim ne derse desin, olağanüstü hal lazım bir şeydi. Fırsatçılar, yağmacılar şehirlere akın akın geliyordu. Bunu kimse konuşmuyor. Ankara'dan yardım getiren tırı soymaya çalışan namussuzlar var.
İstanbul'da bugün sağ olsun sosyal medyayla uğraşan insanlar sayesinde gördüm. İstanbul'da ne yardımlar toplanıyor, neler neler toplanıyor.
Şu an birçok yayıncı da, yabancı yayıncılar da Türkiye'ye para gönderiyorlar, bağış yapıyorlar.
Bu yardım
Birçoğuna denk geldim ben de. Şu an hatta birkaç ünlü YouTuber da canlı yayında depremzedeler için yardım topluyorlar.
gerekli bir şey hocam. Ama herkese söylemek istiyorum. Şahsi yardımlardan kesinlikle uzak durun. Özellikle İskenderun'dan gelen bilgidir bu. Şahsi yardımları yolladığınız zaman, yani bir şahsa yardım yolladığınız zaman, işte filanca yayınlıyor, benim apartmanımda 30 kişi şu anda kalmakta, para lazım. İşte insanlar tabii ki de acıyıp, bizim milletimizde bir vicdan var çünkü.
Evet.
Vicdanıyla adam gönderiyor. Fakat İskenderun'dan gelen bilgiye göre kesinlikle özellikle Ali abim söyledi. Dedi ki yani Ali dedi sakın insanlara söyle şahsi bir yardım göndermesin. Herkes dedi AFAD üstünden göndersin. Çünkü şahsi yardımlar hep dedi eşe, dosta, akrabaya gidiyor dedi. Şimdi benim akrabam var Malatya'da. Bir fotoğraf paylaştı. Ya ben dondum kaldım ya. Karın altında şu kadarcık bir tenekenin etrafında insanlar bu şekilde bekliyor. O halde bile sallanmalar gerçekleşiyor. Özellikle toplanma alanındalar şu anda Malatya'daki. Malatya'daki çoğu insanlar aslında çıkması lazım şehirden ama insanlar çıkamıyor. Hem yollardaki sıkıntılar hem olağanüstü hal durumu.
Hava koşulları. Evet.
Tabii, tabii. Hem de insanların bir sürü tanıdığı insan, komşusu, akrabası, kuzeni, amcası, halası, dayısı taşın altında, enkazın altında.
Evet.
Adam bırakamıyor. Yani bırakamıyor çoğu insan.
Evet abi.
Yani bırakması lazım ama şu anda bütün deprem bölgesinde gereksiz insanın kesinlikle o bölgede olmaması lazım. Bunları bak kimse bunları konuşmuyor. Bakın her şehirde bir insan yardım için bile gitse bir tas çorba bir ekmek demektir. Şimdi bu depremde biz binlerce insanı enkaz altından çıkartıyoruz. Bu insanların her birine çorbaydı, ekmekti, suydu yetiştirmemiz lazım. Şehirlerde kalan insanların hepsi arabasında klimasını açarak ısınmaya çalışıyor. Mazot sıkıntısı başlamaya başladı.
Evet.
Özellikle Malatya'dan da bana çok kişi söyledi bunu. Yani dedi ki inanılmaz bir mazot sıkıntısı var dedi burada. Petrol ofislerine giremiyoruz dedi. Akaryakıt istasyonlarında benzin bulamıyoruz, mazot bulamıyoruz. Çünkü neden? İnsanlar Arabanın deposunu bir şekilde fulluyor. Klimayı açıyor. Bekliyor içinde. Çünkü herhangi bir yapabilecek durumu yok.
Evet.
Eve girse sağlam evler çatladı. Yıkılacak. Başına yıkılacak. Toplanma alanlarına gitmeleri lazım. Bütün insanların. Yolları kesinlikle boşaltmaları lazım. Çünkü şu anda özellikle bir sağ olsun bir deniz piyade arkadaşım bana yolladı. İş makineleri geliyor. Gemiler içerisinde şu an iş makineleri geliyor. Bütün bölgelere dağıtılacak şekilde iş makinesi geliyor. Bu iş makinelerinin geçmesi lazım. Bu graderların, bu kepçelerin o yoldan geçmesi normal bir taksinin geçmesi de bir değil. O yolların boş olması lazım. Şu an o hal durumuyla zaten zannımca tahmin ediyorum yolu boşaltmışlardır. Sağlam kalan yolları da. Çünkü çok ağır kraterler var. Ağır kraterler iyice artçı şoklarla beraber açılmaya başladı. Bu deprem hiç iyi gelmedi. Hocam benim demek istediğim bütün belediyeler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün belediyeleri şu anda yardım topluyor.
Son olarak.
İşiniz gücünüz yoksa o yardım tırlarına bir el atın. O yardım paketlerini güzel bir şekilde istifleyin. Özellikle bölgeden gelen bilgidir bu. Yardım paketlerini sınıflandırmanız lazım. Şimdi bebek mamasıyla konserveyi aynı yere koyduğun zaman olmuyor hocam. AFAD'ın eli kolu birbirine giriyor öyle bir durumda. Yani zaman çok önemli bir şey.
Evet.
Yardımları esirgememek lazım. Duayı hiç kesmemek lazım zaten. Duayı hiç kesmeyeceğiz. Yardımları hiç esirgemeyeceğiz. İşi gücü olmayan herhangi bir iş gücü, bak okullar tatil oldu. Gençler Kızılay'a gidin, kan verin. Binlerce yaralımız var. Bu yaralılara kan verin. Bu iş gücüne yardımcı olun. Elinizden geldiğince kullanılmış malzeme göndermeyin. Şu anda salgın hastalığı da var. Virüs, yani Covid-19'u herkes unutmuş durumda. Belki sende uyuz var, bit var, Covid-19 var. 10 yıllık giydiğin ceketini göndermişsin bölgeye. Allah razı olsun da o adam onu nasıl giyinecek? Nasıl olacak yani?
Evet.
Özellikle marka olsun demiyoruz yani. Kimse de demiyor ki bana git de Nike'den, Adidas'tan mont al gönder. Ya git bir yerden al işte sıfır paketli yolla gönder. Özellikle AFAD'ın hattına yardımda bulunalım. Kan bağışlarımızı esirgemeyelim, dualarımızı esirgemeyelim. Yollarımızı bölgedeki insanlar özellikle boş tutsun. Özellikle sosyal medyada, Twitter'da boş adres atmayalım. Arkadaşlar bu iş çok ciddi. AFAD'ın koordinasyonunu bozmak demek insanların ölümü demektir. Şimdi birçok bugün biz görüyoruz.
Sosyal medyada insanlar sürekli bir link paylaşıyor. İşte filanca hocam, ya o adam 10 saat önce göçüğün altından çıkarılmış. Ya ben herkes, hepsi böyle değil ama 10 saat önce göçük altından çıkmış adamı tekrar AFAD'a gönderiyorsunuz. AFAD bölgeye gitti mi böyle kalıyor adamlar. Çünkü zaten çıkartılmış. Koordinasyon bozuluyor. Bölgede profesyonellere izin vermemiz lazım.
Evet.
Profesyonellere yardımcı olmamız lazım. Bölgede kalan arkadaşlar, hava soğuk, şartlar çok kötü. Hepimiz durumu anlıyoruz. Biz buradan size hazırlık yapıyoruz. Siz de orada elinizden geldiğince bölgedeki insanlara profesyoneller yardımıyla, profesyoneller öncülüğünde yardım etmeye çalışın. Ya bir taşın da siz kaldırmaya çalışın. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Evet abi. Amin abi inşallah. Buradan da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.